Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bedelli askerlik başvurusu iki bin yirmi beş nasıl yapılır? Bunu bütün adımlarını tek tek sizlere anlatacağız. Yoklama başvurusu, hizmet tercih başvurusu, aile hekimine e, başvuruları, yani aile hekimine giderken neler yapmanız gerekiyor? Bu konularla ilgili adım adım tüm aşamaları sizlere anlatacağız. Şimdi öncelikle artık bedelli askerlik başvurusu yapmak istiyorsanız ilk yapacağınız adım arkadaşlar, hemen sisteme giriyorsunuz. Sisteme girdikten sonra bakın buraya hemen gelip askerliğin başlığını yazıyorsunuz. Zaten buna özel e, tek bir sayfa var. Hemen burada açılıyor. Buna gelip tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladınız. Bu şekilde bir sayfa sizlere çıkıyor. Bakın burada hemen yoklama dönemi. Artık yoklama başvurusu yapıyorsunuz. İlk aşama bu arkadaşlar. Hemen aşağıya iniyorsunuz. Şimdi aşağıya indiniz. Bakın burada size iki soru soruluyor. Hangi işlemi yapmak istiyorsunuz? Askerlik hizmetimi yerine getirmek istiyorum. Yoklama başvurusu. Askerliğinizi ertelemek istiyorsunuz. Süreniz artık tamamlanmak üzere. Yani askerlik süreniz tamamlanmak üzere. Siz ertelemek istiyorsanız burayı biz bedelli başvurusu yapacağımız için hemen gelip askerlik hizmetimi yerine getirmek istiyorum bölümüne tıklıyorum. Şimdi tıkladıktan sonra arkadaşlar burada bize bir bilgi formu çıkıyor. Burada bize diyor ki aile hekiminizce hakkınızda verilecek askerlik yoklaması sağlık muayenesi kararını otuz gün işi, işi içerisinde itiraz hakkınız var. Yani otuz iş günü içerisinde itiraz edebilirsiniz eğer aile hekiminde istemediğiniz bir karar çıkarsa. Burada onun bilgisini veriyor ve diğer konularla ilgili size genelce bilgi veriyor. Mutlaka buradaki bilgi formunu tek tek okuyun, maddelerini okuyun. Daha sonra da kutucuğu işaretleyip devam ete tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladık. Burada bize sorular soruyorlar arkadaşlar. Hemen bakın, askerlik hizmetini yerine getirmeye engel herhangi bir sağlık sorunuz ve engel durumunuz var mı diye, ya da raporunuz, sağlık kurulu raporunuz var mı diye. Varsa evet, yoksa hayır diyorsunuz. E, subaylık, astsubaylık sözleşmeli, subaylık sözleşmeli, astsubaylıktan ayrıldınız mı? Bunu cevaplıyorsunuz. Daha sonra da e, ikiz kardeşiniz var mı diye soruyor. Varsa evet, yoksa hayır şeklinde cevaplayıp devam ete tıklıyorsunuz. Tıkladık. Burada arkadaşlar üniversite bilgileriniz varsa altta çıkacaktır. Yoksa zaten burada boş gözükecek. Devam ete tıklayacaksınız. Burada yine üniversite bilgileriniz ekstradan çıkacaktır. Burada da eğer varsa göz atacaksınız. Devam ediyoruz. Burada lise bilgileriniz yer alacaktır arkadaşlar. Okuduğunuz lise bilgileri yer alıyor. Devam ete tıklıyorsunuz. Burada eğer varsa açık öğretim lisesi bilgileriniz varsa yazacaktır. Yoksa devam ete tıklıyorsunuz.
En önemli noktalardan birisi burası arkadaşlar. Yukarıda adres bilgileriniz yer alacaktır. Bilgilerinizi kontrol edin, doldurun. Daha sonra fotoğraf yükleme bölümüne geldiğinizde bakın burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şuradaki tarzda fotoğraflar çekmeyeceksiniz. Buradaki gibi arkadaşlar yüzünüz bakın net bir şekilde gözükecek ve yakın bir şekilde çek, çekeceksiniz fotoğrafı. Bu şekilde bakın uzaktan da olmayacak, yakın bir şekilde normal telefonunuzda selfie çeker gibi de çekebiliyorsunuz. Bakın burada altta da fotoğraflar son altı ay içerisinde ön cepheden çekilmiş, yüzün tamamı açık net olacak. İki kulak ve alın açıkça görülecek. Şapka, kep, güneş gözlüğü ve benzeri aksesuar kullanılmayacak. Uygun kıyafetli olacak ve dosya boyutu en fazla sıfır nokta seksen beş megabayt büyüklüğünde olacak. Şimdi bazı arkadaşlarımız çekiyor, hocam benimki olmuyor, yüklenmiyor. Dosyanız büyük olduğundan dolayı yüklenmiyor olabilir ve JPEG veya J P G formatında olacak. Yani form, e, fotoğraf formatında olacak diyor bize. Buraya fotoğrafı çektikten sonra yüklüyorsunuz. Dosya ekle deyip dosyayı buraya yükledikten sonra aşağıya inip devam ete tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladık. Burada artık nitelikli sorular soruyor. Kullandığınız bir müzik aleti var mı? Buradaki sorular formalite arkadaşlar. Cevaplayın, kendinize göre formalite cevaplıyorsunuz. İlgilendiğiniz spor dalı, hobiniz, fobiniz var mı diye soruyor sizlere. Daha sonra burada herhangi hangi elinizi kullandığınızı belirtiyorsunuz. Sol gözünüzü kapatabiliyor musunuz? Yüzme biliyor musunuz? Bonservisiniz var mı? Eğer oyuncuysanız, futbolcuysanız diye bu soruyu soruyor sizlere. Şimdi bu soruları sormasının sebebi bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam ben bedelliyim, niye bu soruları bana soruyor? Arkadaşlar normal askerler de bu şekilde başvuru yaptığı için formalite onlara da sizlere soruyorlar bunları. Yani formalite dediğimiz gibi burada akademisyen bilgileriniz varsa dolduruyorsunuz. Burada biz normal asker gibi başvuru yapıyoruz. Bedelli bu aşamadan sonra yapacağız. Onu da göstereceğim zaten video sonuna kadar. Onun için dinleyin diyoruz ve videolarımızı mutlaka beğenin arkadaşlar. Yaptığınız bir meslek var mı arkadaşlar? Yani normal iş hayatınızda yapmış olduğunuz bir meslek varsa buradan hangi mesleği yaptığınızı seçiyorsunuz. Nitelikli mesleğiniz varsa bu alanda nitelikli mesleğiniz varsa seçiyorsunuz. Yoksa yoktur diyebilirsiniz. Daha sonra hukuki bir mesleğiniz varsa belirtin, yoksa yoktur deyin. Devam ete tıklayın. Şimdi burada sağlık durumunuzla ilgili bir bilgi formu var arkadaşlar. Tek tek dolduruyorsunuz. Genel sağlığınız ne durumda? Geçmişte veya herhangi bir psikolojik sorun yaşadınız mı? Devamlı kullanmanız gereken bir ilaç var mı? Evet dediğinizde hangi ilaç olduğunu belirtmeniz gerekiyor. Geçmişte veya halen devam eden bir görme işitme sorununuz var mı? Bununla beraber geçmişte bulaşıcı hastalık olsun, herhangi bir kırık çıkık olsun, sigara kullanıyor musunuz veya buna benzer birçok soru bu şekilde alt alta size soruyorlar. Tek tek cevaplıyorsunuz.
Evet, hepsini arkadaşlar cevapladıktan sonra bakın burada öğretmenlik doktoralıkla ilgili soru soruyorlar. Siz de ilgilenmiyorsanız, yani sizi ilgilendirmiyor, geçiyorsunuz. Ön izleme bölümüne geçiyorsunuz. Daha sonra işlem sonucu bölümüne geldiğinizde bakın bu şekilde bir yazı karşınıza geliyor arkadaşlar. Buradaki kutucuğu işaretliyorsunuz. Bakın buradan başvuru butonuna tıklıyorsunuz. Şimdi işiniz bitmedi, devamı var. Başvura tıkladınız. Şimdi ne yapacaksınız arkadaşlar? E, yoklama başvurunuzu yapmış oluyorsunuz. Bundan sonraki aşamada size en yakın olan aile hekiminize gidiyorsunuz. Ben askerlik başvurusu yaptım, bedelli askerlik başvurusu yaptım. Sağlık muayenemi olmaya geldim diyorsunuz. Tabi randevu mu alıyorsunuz artık nasıl gidiyorsanız. Her e, sistem, her şehrin değişiyor bazen. Bazıları randevulu, bazıları randevusuz da gidebiliyor. Gittiğinizde bunu söylediğinizde orada sizin işleminizi yapıyorlar. Herhangi bir işleminizde bir sorun yoksa, yani sağlık sorunuz varsa sizi asker hastaneye yönlendiriyorlar. Yoksa tekrar eve geliyorsunuz. Bir iki bir gün içerisinde ve aynı gün içerisinde sistem açılıyor. Sisteme ve sağlık bilgileriniz eklendikten sonra girip askerlik hizmet tercih başvurusu yapıyorsunuz. Yani bu aşamadan sonra artık biz bedelli başvurusu yapıyoruz. Gelip yine aynı sayfaya girip aşağıya indiğimizde askerlik hizmet tercih işlemleri bölümüne giriyorsunuz. Bakın burada yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum. Devam ete tıklıyorsunuz. Bakın bedelli askerlik hizmetinden yararlanmak istiyor musunuz diye soruyor bize. Biz de evet diyoruz. Burada hemen kutucuğa tıklayıp evet diyoruz. Devam ete tıklıyoruz. Burada bedelli askerlikle ilgili bize bilgilendirme yapılıyor arkadaşlar. Burada bizi ilgilendiren en önemli noktalardan biri. Bakın burada parası yazacaktır sizde. Tabii sizin döneminde para ne kadarsa, ne kadar para isteniyorsa o yazacaktır. Şurada bakın en önemli noktalardan biri, başvuru tarihinden itibaren en geç iki ay içerisinde bakaya kalmadan arkadaşlar işleminizi yapıyorsunuz. Bakın burada yedek subay, as, e, yedek astsubay, erbaş, er statüsünde sınıflandırılmış iseniz bakaya kalmamak şartıyla diyor bize. Buradaki bütün noktaları tek tek okuyun. Tek tek dikkat edin arkadaşlar. Fiyatlar altı ayda bir güncelliyor, bak, güncelleniyor. Bakın burada söylüyor. Ocak ile otuz Haziran arasında bu fiyat geçerlidir diyor arkadaşlar. Sizde de aynı şekilde hangi yılda başvuru yapıyorsanız otuz Haziran'dan sonra sistem kapanıyor. Yeni fiyat güncellemesi geliyor. Bilginiz olsun. Ondan dolayı şu an bu videoyu çekiyoruz. Buraya da baktıktan sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen diğer aşamaya geçtiğimizde biz bedelli işlemi yapacağımız için buradan askerlik şubenizi seçiyorsunuz. Daha sonra size ait bir I B A N numarası buraya giriyorsunuz. Olur da bedelli de herhangi bir sorun yaşarsanız para iadesinin nasıl yapılacağı ile ilgili olduğu için buraya I B A N numaranızı giriyorsunuz. Bu arada bu videodan sonra para yatırma işleminde nasıl yapılacağını çekip hem bu videonun kartlar bölümüne de ekleyeceğim. Bakabilirsiniz ya da e, sisteme girip e, Fırat Hoca bedelli ücreti diye yazarsanız videom karşınıza çıkacaktır.
Buraya I B A N'ınızı yazdıktan sonra askerliğimin ertelenmesini istiyorum. Diğer statüde yedek subay, astsubay ve erbaş e, er askerliğimi yerine getirmek istiyorum. Kutucuğuna tıklıyorsunuz. Bakın şuradaki kutucuğa. Zaten bedelli çıkacaktır büyük ihtimal. E, siz gene de buradaki kutucuğa işaretleyin. Şimdi burası da çok önemli. Burada arkadaşlar hangi ay askere gitmek istiyorsanız o ayı birinci sıraya getireceksiniz. Tabi bu işlemi sonradan da yapabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Yani sınıflandırmanız yapıldıktan sonra da bu işlemi tekrardan düzenleyebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun ama şimdiden yapmak istiyorsanız da hangi aylarda gitmek istiyorsanız o ayları başa getirin. Diğer ayları geriye getirin. Bu şekilde sıralamanızı buradan yukarı aşağıya tıklayarak yapabilirsiniz. Buraya geldiğimizde askerler, e, şey, ertelemenizi neden iptal etmek istiyorsunuz? Askerlik görevimi yerine getirmek için tıklayıp devam ete tıklıyorsunuz. Daha sonra da işlem sonucu bölümüne gelip başvuruya tıklayıp başvurunuzu arkadaşlar bitiriyorsunuz. Aklınıza takılan herhangi başka bir soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.